TÜRKİYE'DE İŞ YERİ HEKİMİNİN YASAL ROLÜ. İşyeri hekimleri ne iş yapıyor ki? İşyeri hekimlerinin mevzuatta tanımlanan ile pratikteki rolü arasında ciddi farklar var. İşyeri hekimlerinin rolleri de iş güvenliği uzmanlarında olduğu gibi zamanla değişmiş ve bugünkü halini almıştır. Hey gidi Bernardino Ramazzini. Bugün olsaydı muhtemelen işçilere stresle ilgili bir hap yazardı veya soğuk algınlığından korumaya çalışırdı. Muhtemelen de saatine arada bir bakar, diğer programa geç kalmayayım diye arabasının gazına basardı. Ya da Ramazzini geçmişte her şeyi bulduğu için bugünkü iş yeri hekimlerimizin ilaç yazması normal. Değil tabii ki. 1633 yılında İtalya'nın Carpi kentinde doğdu. Parma Üniversitesi'nde tıp öğrencisiyken işçilerin yaşadığı hastalıklar dikkatini çekti. 1682'de Modena Üniversitesi'nde tıp teorisi kürsüsünde atandığında Ramazzini işçilerin sağlık sorunlarına sistematik ve bilimsel bir şekilde odaklandı. İşyerlerini ziyaret etti, işçilerin faaliyetlerini gözlemledi ve hastalıklarını onlarla tartıştı. Verdiği tıp dersleri işçilerin hastalıklarına ayrılmıştı. Ramazzini mevcut bilgiyi sistemleştirdi ve De Morbis Artificum Diatriba, İşçi Hastalıkları adlı eserinde gözlemlerini toplayarak bu alana büyük bir kişisel katkı sağladı. İlk baskı 1700'de Modena'da, ikinci baskı ise 1713'te Padua'da basıldı. Ramazzini esas olarak bu eserine dayanarak iş hekimliğinin babası olarak anılır. Evet, burada Ramazzini ne yaptı? De Morbis Artificum Diatriba'nın her bölümü belirli bir iş aktivitesiyle ilişkili hastalığın tanımını, ardından bir literatür analizi, iş yeri tanımı, işçilere yönelik sorular, hastalık tanımı, çareler ve tavsiyeler içerir. Klinik tablo, işçilere şikayetleri hakkında sorular soran Ramazzini tarafından doğrudan gözlemlendi. Hastalarına düzenli olarak yaptıkları iş türünü sordu ve tüm doktorların aynısını yapmasını önerdi. Bana mesleğini söyle, sana hastalığını söyleyeyim. Bugün ise bana ilaçların adını söyle konumuna gelen bir meslek neden bu kadar alanından uzaklaştı? Gelin birlikte değerlendirelim.
6331 sayılı kanuna göre İşyeri hekiminin yasal rolü. İşyeri hekimi çalışanların sağlığını korumak, geliştirmek ve izlemenin yanı sıra iş yerindeki sağlık risklerini önlemekle yükümlüdür. Görevleri arasında periyodik sağlık muayeneleri yapmak, işe giriş muayenelerini yürütmek, meslek hastalıklarının önlenmesi için çalışmak, çalışanların sağlık kayıtlarını tutmak, iş yeri ortam ölçümlerinin yorumlanmasına katkı vermek, İSG kurullarında aktif görev almak, iş yeri ortamına yönelik sağlık gözetimi yapmak, yani koruyucu hekimlik ve önleyici tıp ilkesiyle çalışanların sağlığını tehlikeye atan unsurları tespit etmek ve çözüm üretmekle yükümlüdür. Gerçekte olan uygulamada karşılaşılan durumlar. Sağlık muayeneleri formaliteye dönüşüyor. İşe giriş sağlık muayeneleri çoğu zaman yüzeysel yapılıyor. Bu durum iş yerinin yaklaşımından kaynaklanıyor. Periyodik muayenelere zaten çalışıyor şikayeti yok mantığıyla bakılıyor. Hekimlerin istediği tetkikler işveren tarafından azaltılması isteniyor. Fazla tetkik fazla ücret demektir. Sadece ilaç ve rapor yazan doktor olarak görülüyor. İşveren veya çalışanlar iş yeri hekimini ilaç yazan, gezici eczane veya istirahat raporu veren memur gibi görüyor. Hekimin saha gözetim ve risk analizine katkı verme rolü göz ardı ediliyor. Ortam gözetimi ihmal ediliyor. Kimyasallar, gürültü, toz ve benzeri sağlık tehlikeleri üzerine yorum yapması gereken hekim bunlara ulaşamıyor ya da çağrılmıyor. İş yeri ortamına çoğu zaman hiç çıkamıyor ya da çıkartılmıyor. Meslek hastalıklarına müdahale gecikiyor. Şikayetler kayıt altına alınamıyor. Sevk edilemiyor. Çalışanlar hekime derdini bile anlatmadan devam et deniyor. Kağıt üzerinde hekimlik. Ortak sağlık güvenlik birimlerinde çalışan iş yeri hekimlerinin birden fazla iş yerine bakması, süre yetersizliği, yetişme ve aşırı iş yükü derinlemesine müdahaleyi engelliyor. Hekim sadece imza atmakla sınırlı kalıyor. Neden bu fark oluşuyor? Zaman yetersizliği, iş yeri hekimi birden fazla firmaya bakıyor. Fiilen sahaya çıkamıyor. Ticari OSGB sistemi kalite değil, hız ve sayı öncelikli sayılıyor. İşveren baskısı, çalışanı durdurma, rapor yazma, iş yavaşlamasın, ilaç yaz, devam etsin. Rolün bilinmemesi, iş yeri hekimi de bazen görev tanımını tam bilmez ya da uygulamaya direnir. Entegrasyon eksikliği. İşyeri hekimi iş güvenliği uzmanıyla kopuk çalışmaktadır. Birlikte risk analizine katılmamaktadır. Çoğu iş güvenliği dokümanına sadece imza atmaktadır. Ne olmalıdır? İşyeri hekimi çalışan sağlığının sigortası gibi aktif rol almalı. Risk analizlerine klinik bilgi katkısı sağlamalı. Örneğin solvent maruziyetinde karaciğer testleri önermesi gibi. Saha gözlemleri yapmalı. Önleyici sağlık taramaları uygulamalı. Meslek hastalığı şüphesi olanları erkenden sevk etmeli. Eğitimlere katılıp sağlık temelli farkındalık yaratmalı. Özet olarak yasal olan ve gerçekte olan duruma bir bakalım. Sağlık gözetimi olması gereken aktif ama normalde formaliteye dönüşmüş. Risk değerlendirmesi ise katkı sağlaması gereken bir durumken genellikle iş yeri hekimleri bu aşamada dahil olmaz. Meslek hastalığı takibi erken teşhis edilmesi gerekirken gecikme veya ihmal yaşanır. Eğitim aktif katılım olması gerekirken çoğunlukla iş yeri hekimlerinde pasif veya gözükmemektedir. Ortam gözetimi sık saha ziyareti yapılması gerekirken sahaya inmeyen hekimler bulunmaktadır. Sonuç olarak Türkiye'de iş yeri hekimi potansiyel olarak iş güvenliğinin sağlık ayağını taşıyan kilit figür iken uygulamada çoğu zaman geri planına bırakılmış, formaliteye indirgenmiş bir rolde kalmaktadır. İş yeri hekimliğinin nasıl yapılması gerektiği ile ilgili detaylı eğitim ve bilgilendirme videomuz yakında sizlerle olacaktır. Sizler de yorumlara gördüğünüz, yaşadığınız eksiklikleri yazın. Güvenli Bakış olarak sağlıklı günler dileriz. Görüşmek üzere.